O ne? Vita'nın en peşinde arabayı süsleyecek mi?
Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım.
Her yeri pembe mi?
Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi?
Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Hmm. Evet, bir fikrim var.
Wow!
Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz.
Oh, thank you.
Çok hızlılar ya, teşekkürler. Oo, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kıza havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. Üç, iki, bir. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek.
Oh.
Ee, size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Yeah!
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Ne ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et.
Bu ses de ne? What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam, evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım.
Vay canına, bu ne?
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti.
Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı. Hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.
Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım.
Yumurta neden bu kadar büyük?
Aa, korkunç.
Görünüşe göre Vita çok şanssız.
Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye.
Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor. Tamam ya. Olmadı işte.
Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu.
Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır.
No, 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 please.
Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta sarısı. Ay, şimdi kusacağım.
Yüzün berbat Alex.
Hadi yumurtanı ye Casey.
Kolay. Bakın elimde ne var?
Ne var?
Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır.
Vay canına. Yemek zamanı. Hmm, ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. Hmm. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var.
Ay ay.
Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor.
Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun.
Ay. Bakın içeride ne var? Aa!
Dikkatli ol.
Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz.
Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen.
Hmm, pekala alın. Öyle olsun.
Harika.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Vay canına, ne kadar güzel bir mısır gevreğim var.
Bu inanılmaz. Bu çok büyük.
Şanssız görünüyorsun Vita.
Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of, ne talihsizlik.
Zavallı Vita.
Hadi mısır gevreğini ye Alex.
Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel.
Çok artık iştahsızı yemiyor.
Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
Hmm, nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet.
Casey'nin ne kadar çok yemeği var.
Vay be, mısır gevreği yağmuru.
Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala.
Şimdi süt ekleyeceğim.
Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı.
Aynen.
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum.
Bak ne kadar komik saçlarım var. Of, sonunda her şeyi yedim.
Aa, ne oldu, ne oldu?
Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne tatlı bir pasta.
Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta.
Evet, bak Casey'nin elinde ne var?
Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var. Oh. Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var.
Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende.
Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen.
Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor.
Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen.
Her tarafın mavi boya içinde.
Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve.
Iı, buna bakamam. Iy, özensiz.
Nefis. Yüzlerinde ne oldu? Ne oluyor? Hayır. Aa!
Kendi pastası onu ezdi.
Yok ya, kurtuldum. Ay. Tamam, bunu da yiyebilirim.
Ben de biraz deneyeceğim. Meydan okuma. Harika.
Bunlar benim en sevdiğim şekerler.
Aynen. Onlar sadece muhteşemler.
Evet ama neden bu kadar çok var sizde ama bende bir tanecik. Ama onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Herkes kavrulmuş marshmallow sever. O zaman ben neden yapmayayım onu? Ama bu sadece kavrulmuş marshmallow olmayacak. Onu kurabiyeler için sos olarak kullanacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve sizin marshmallow'unuza ihtiyacım yok.
Neden değişmiyoruz?
Haklısın.
Harika. Gerçekten çok lezzetli.
Tüm bu şekerleri çikolatayla karıştıracağım. Ve bu konuda bana sıcak tabasco sosu yardımcı olacak.
Acı sos mu? Ama neden?
Şimdi öğreneceksiniz. Ay!
Ee, şimdi yanacak.
Tüm marshmallow'la birlikte. Sakin. Her şey süper. Ama şimdi bir kase cracker'ım var. Dur. Aa, sanırım gücümü hesaplayamadım. Ne yapıyorsun? Neden diyorsun? İstemeden oldu. Hadi değişelim. Benim için sakıncası yok. Harika. Şimdi benim de lezzetli şekerlerim var.
Daha çok var sende. Benimle paylaşabilir misin?
Obur. Ayrıca çok kabasın. Sana biraz daha sos yapacağım.
Yine lezzetli bir şeyler yapıyor.
Sana bu sefer sos değil, kokteyl deneyeceğim. Sen bir dahisin.
Okay.
Çilekler ve şekerler ekleyeceğim. Mesela bunlar. Ve bunların hepsini krema ile dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Bana da ver.
Sakinleşin, marshmallow'unuzu yiyin. Sevgili Doritos'um.
Ne paket ama sadece kocaman.
Ama hayır, paketim çok küçük. Üzgünüm ama benimkini yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli.
Ben de dayanamıyorum. Tabasco'ya ihtiyacım var.
Hey, dikkat et. Vay canına, ne kadar acı sos.
Biliyorum. Ama ben cesaretliyim. Bu yüzden Tabasco'dan korkmuyorum.
Vay canına, ne kadar cesursun.
Evet. Hemen hepsi bu kadar değil. Doritos'u lezzetli bir sosa daldıracağım. Sonra daha da lezzetli olacaklar.
Lezzetli mi diyorsun? O zaman ben de bir şey denemek istiyorum.
Lezzetli mi? Çok acı. Ateşli.
Ne var? Cipslerimi nasıl çalacağını bileceksin.
Hemen bir şeyler yemem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bana biraz su getirin.
İşte sos yardım edebilir.
Onu buraya ver. Acele edin. Aa, çok acı. Bana nasıl yiyorsun?
Ne kadar zayıfsın Julie, şimdi sen yiyorsun.
Tamam ben. Ama çok az cipsim var. Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar sadece kırıntılar.
Evet, kırıntılar.
Vay canına. Yine şanslıyım ve buradaki cipsler çok büyük.
Come on! What?
Sanırım kesin doyacağım.
Şimdi cipslerim acı nasıl görünüyor?
Karpuzlar tabii harika da ama sadece büyük olduklarında. Benimki gibi bence gerçekten kocaman tane var bende.
Evet, kocaman.
Daha fazlası var ama benimki daha az lezzetli değil. Hmm, çok sulu ve lezzetli.
Sade karpuz yemek sıkıcı. Bu yüzden ben bir şey düşündüm.
Ne yapıyorsun? Neden karpuza bir deliğe ihtiyacın var?
Karpuzdan tüm lezzetli suyu içmek için ona ihtiyacım olacak. Ne kadar lezzetli.
Charlotte, geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve eski usul karpuzu bir kaşıkla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli, lezzetli ve çok sulu. Harika. Eğlenceli. Evet, harika görünüyor. Sadece göründüğü gibi değil, öyle zaten. Ve şimdi bu karpuza lezzetli soda ekleyebilirim. Ona daha parlak ve tarif edilemez bir tat verecek. Ve çok fazla gazoz olamaz.
Bu ne kadar havalı.
Ben olsam böyle bir karpuzun tadına bakardım. Şimdi yapacağım bunu zaten. Sadece inanılmaz.
O zaman biz de deneyelim.
Hayır, hepsi benim. Kimseyle paylaşmak istemiyorum. Aç gözlü. Ona biraz Mentos versek nasıl olur?
Ben de onu istiyorum.
Aa, ne yaptınız siz? Artık her tarafım ıslanmış ve korkunç derecede yapış yapış. Harika Nutella ama neden bu kadar az?
Evet, kaşık kocaman.
Bana göre her şey mükemmel. Kaşık da normal, o da normal.
Aynen. Bakın ne kadar Nutella'm var. Bu sadece süper.
Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama neden bu kadar lezzetli?
Şuna baksana, yedi hepsini neredeyse. Ama bende küçük kaşık var.
Aa, ben de kocaman, hadi değişelim. Hayır, hiç kimse değişmeyecek. Bu kurallara göre değil. Bu şekilde kesinlikle değişemeyeceksiniz.
Bu ne tür bir zorbalık? Nasıl da utanmıyorsun? Öyleyse böyle yemek zorunda kalacağız. Lezzetli ama bu kaşıkla yemekten yoruldum.
Biliyorum ama ben buna bakmayı çok seviyorum.
Parmakla yemek de rahatsız. Nutella çok lezzetli ama. Belki ipi kemirebiliriz.
Haklısın, bu bize yardımcı olabilir. Sanırım ağızlarını da kapatmalıydım.
Onları kolayca çözebilirdik. Charlotte, şimdi bu dağı dağılmayı öneriyorum.
Tamamen katılıyorum.
Şimdi ağzını da kapatmamız gerekiyor. Daha az konuşman için.
Hmm, hmm.
Konuş konuş, biz de senin tarlanı yiyeceğiz. Ne kadar havalı, bu benim en sevdiğim sakızım. Bende de o kadar çok var ki.
Bende en çok. Vay canına, ne kadar büyük.
Ve sakızlarınız benimkine
Kıyasla sadece küçük bir şey.
Öyleyse paylaş.
Hadi ellerinizi kaldırın.
Tamam, o zaman ben paylaşacağım. Çiğnemeden önce tüm paketleri açmamız gerekiyor. Hey, neden bana saldırıyorsun? Üzgünüm, istemeden oldu.
Şimdi ben.
Dikkatli olun, acıtıyor ama.
Üzgünüm, istemeden oldu. Sadece en büyüğü değil, aynı zamanda en lezzetli sakızım var.
Şimdi ben de Hubba Bubba'mı deneyebilirim.
Ne kadar lezzetli.
Bende de lezzetli olacak. Ama yine de sakızını denemek istiyorum.
İster misin? Tut o zaman.
Ne kadar terbiyesiz.
Tamam ya.
Zaten her şeyim bitti. İzin almam gerekiyor.
Dokunmayın.
Ne yaptın sen? Neden tükürdün?
Daha az çalasın diye.
Bana da tükürdü. Hiç vicdanı yok.
Konuşmayı kesin. Şu an ne kadar balon şişirdiğime bakın.
Hayır, patlayacak şimdi. Onu patlatmalıyız biz.
Haklıyım, eğlenceliydi.
Çok.